Evet arkadaşlar, video çekilmeyi biliyorsunuz Mobizenler. Şu an ben de Mobizen'le video çekiyorum. Şu an Mobizen'den video nasıl atılır? Yani Mobizen'den nasıl video atılır diyeceğiz. En son Mobizen'den ben bir çekiyordum. Mobizen'de bakın burada bir fotoğraf var. O fotoğraf yerine girmiyorsun. Onun altındaki şeye gidiyorsun. Ve burada kamera gözüktü. Biz varız. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biz buradayız. Bunu alalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar Hamza ile ben varım burada da. Kardeşim Hamza da var. Şunu kapatayım şöyle. Evet, bu Mobizen'den nasıl video çekili yapacağız. Şuradan oraya çektik. Şu Mobizen'e giriyorsunuz. Mobizen olduğu yere. Uygulamaya. Girdik. Şunu kapatayım. Bunu lütfen bekleyin diyor. Burada ben bir video çektim. Bu, bu var ya bu arkadaşlar. Bakın şurası. Ha, oraya var. Oraya tıklıyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da YouTube diyorsunuz. Ben o videomu iki dakika arkadaşlar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çıktı direkt. Çünkü videoya girdim. Dediğim gibi oraya tıklıyoruz. Şu an ben görünmüyorum çünkü fotoğrafımı kapattım. Buradan başlık oluşturun diyorsun. Ben de bu sefer diyeceğim. Diyeceğim ki iki oyunu birden oynadı. İki oyunu birden oynadım. Bakın şimdi buradan çıkıyorum, YouTube'a gideceğim. Ben bir video daha atmıştım burada. Bir video daha atmıştım arkadaşlar. İptal diyeceğim. Sil diyor yani. İki oyunu birden oyun, iki oyunu aynı anda oynadım. İki oyunu aynı anda anda
Oldu.
oynadı
Oy.
oynadım.
Anladım.
Tamam, bitti. Sonra gidiyoruz. Yükle diyoruz ve bu YouTube'a yükleniyor. Bakın burada videomuz yükleniyor. İki oyunu birden oynadım. İki oyunu aynı anda oynadım. Burada bu oyunu sile, silemiyorum. Bir ay önce çektim.
Bunu da bir ay önce çektim. Bunu on bir saat önce, yani dün çektim. Dün on bir saat önce çektim. Kuzey Yanık var. Onu da izliyorum. Bakın dokuz dakika kaldı bunun yüklenmesine. Bunu bugün çektim. İki oyunu birden oynadım. Dün çektim.
Benim kuzenim var. O da abam kuzeni.
Kuzenim de, ben senin kuzenin değilim.
Abam kuzeni.
Bak arkadaşlar, adımı Büşra Elmacı diye görüyorsunuz. Hayır. Hediye Elmacı yazın. Bakın benim videolarımı nasıl bulabilirsiniz? Kerim Elmacı abimdi. Hediye Armacı diyor ya. Evet, Hediye Elmacı yazayım.
Hadi. Hadi anneciğim.
Hediye Elmacı yazın. Burada benim bir videom çıkıyor. Altta Kerim Elmacı abim çıkıyor. Biraz ilerleyin. Bakın burada Büşra Elmacı yazıyor. O oraya tıklayın. Kardan adam diye. Burada benim ilk başta video çık görünecek. Ona da tıklayın. Tıklayamıyorsunuz. Burada ilk, bu var. Bakın. İzlendi. Bunu izlemişler.
Ama yüklendi.
Bu izlendi arkadaşlar.
Ama oraya yüklendi.
Sonra bunu bu var.
Yüklendi o ama.
Bu var. Sonra bu var. İki oyunu birden oynadım. Öbür videoyu da atınca direkt burada çıkacak.
Ama.
Yüklenmedi daha paşam. Babacığım bak yükleniyor burada. Şimdi arkadaşlar ne o?
Ama.
Hani? O benim oyunum değil ki. O Dilarkent'in oyunu. Videosu yani. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte aynı anda şunu izleyeceğiz.
Herkese merhaba. Benim adım Greg. Geçenlerde abimin bir sırrını
Ya da bunu izlemeyeceğim. Şunu izleyelim, Kuzey Yanık. Kesin Kuzey
Oğlum abinde beş lira vardı. Söyle ona gitsin ekmek alıp gelsin hemen.
Tamam anneciğim. Bir sendik beş lirayla ekmek alıp gelecekmişsin.
Racon mu kesiyorsunuz lan? Kimse benden haraç kesemez. Bunu düşünen anlamadım ama.
Sen yine Kurtlar Vadisi mi izledin? Zola Kalemdar.
Polat Alemdar değil de Zolat Alemdar yani. Zolat Alemdar.
Oğlum abini bir çağırsana bana.
Suyu
Tamam anacığım. Abi annem seni çağırıyor.
Zolat Alemdar.
Usta, annene söyle buraya gelsin. Kimse beni ayağına çağıramaz.
Zaten.
Salak ya.
Niye gelmiyor lan?
Ölüm ölüm dediğin nedir?
Evet arkadaşlar. Videomuzu sona erdi. Hoşçakalın ve bay bay.